Of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name.
Çok güzel bir ışık buldum. Muhtemelen bu ışık birazdan gidecek. O yüzden hızlıca videoya girmek istiyorum. Yani güzel bir ışık mı bilmiyorum ama sinematik, sinematik ve dramatik. Etrafta biraz ses var. Arabalar geçiyor, çocuklar basketbol oynuyor ama önemli değil. Şu güneş binanın arkasından kaybolmadan anlatacaklarımı anlatmak istiyorum. Sıfırdan ip atlamayı öğrendim. otuz gün boyunca, hatta otuz günü de geçti ama bu videoyu öyle isimlendireceğim. otuz gün boyunca ip atladım ve bu süreçte öğrendiklerimi, gözlemle, gözlemlerimi, deneyimlerimi birazcık paylaşmak istiyorum. Tek tek böyle bir analiz videosu olmayacak. İşte şu gün şu oldu, bugün bu oldu falan diye detayına inmeyeceğim. Daha böyle ana hatlarıyla gözlemlerimi anlatacağım sadece. Ben anlatım yaparken bir yandan da kronolojik sırayla bu ip atlama videomu gün gün göreceksiniz. Bir yandan akacak yani. Kendime sıfırdan ip atlamayı öğrettim. Birazcık böyle isimlendirebiliriz bu videoyu. Bu ip atlama kararı benim daha kapsamlı uygulamaya çalıştığım bir yaşam tarzı değişikliği projesinin bir parçası. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Planlardan, planın parçasından bir tanesi de saçımı artık kendim kesmemdi. Gördüğünüz gibi yepyeni bir saç tıraşıyla, daha taze taze yapılmış bir saç tıraşıyla karşınızdayım. O anlamda orası güzel gidiyor. Bunun başka bir ayağı olan fiziksel aktivite tarafının ip atlama alt başlığından birazcık bahsedeceğim. Neden böyle e, ip atlamaya başladım? Olay biraz şöyle gelişti. Ben burada mahalledeki spor salonuna yazıldım ve oradaki fonksiyonel antrenmanlara gitmeye başladım. Fonksiyonel antrenmanlarda da böyle istasyonlar oluyor. Bu istasyonlar bir parkuru oluşturuyor işte. O istasyonlardan bir tanesi de bir set ip atlamaydı. İşte hoca ip verdi, bir dakika boyunca atlayacaksın dedi. Ben oraya geldiğimde iki defa arda arda takılmadan bile atlayamadım yani. Hani o kadar kötüydü. Ve bu beni birazcık düşündürdü. Yani basit görünen bir aktivite ip atlama ama hiç öyle bir fiziksel olaya daha önce girmediğin için, o koordinasyon vücudun uzuvları arasında olmadığı için bocalıyorsun. Ben de bu bocalamayı yaşayınca dedim hani orada biraz kafaya taktım ve ben bunu öğreneceğim dedim. Biraz öyle başladı. Ertesi günlerde de arkadaşıma bahsettim, işte böyle böyle bir şey başıma geldi, ip atlamaya başlamak istiyorum diye. O da kendi ipini bana hediye etti sağ olsun. Sonrasında herhangi bir şekilde ip atlamaya başlamadan önce bir süre sadece video izlediğim bir dönem oldu. Şöyle birkaç gün. İzlemesi güzel gerçekten. Çünkü koreografik atlayanlar da var böyle müzik eşliğinde. Bayağı estetik de duruyor. E, ama olayı denemeye geçtiğinde işin rengi birazcık değişiyor. Canlar sıkılıyor açıkçası. Bende de aynısı oldu. Hani atlamaya geçtiğim anda işin rengi değişti. Çünkü dediğim gibi el ayak daha önce hiç alışmadığı için bu antrenman tarzına beraber çalışmıyor bir süre. Şeyi hatırlıyorum yani hani ilk on defa arka arkaya takılmadan atladığımda bayağı sevindiğimi hatır, hatırlıyorum. Bir de hiç çalışmayan kas gruplarınızı tetikliyor ip atlama. Şu baldırlarım böyle üç gün taş gibi dolaşmıştım yani. Hani böyle bir kasılma ve hamlama da olmuştu. Bu İlk olaya girişim, o zamanki deneyimlerim birazcık böyle. Başlarken hep böyle beş dakika gibi bir süreyle başlamanızı öneriyor herkes. Hani birden yüksek tempolu, uzun süreli atlayışlar, denemeler yapmayın diyorlar. Çünkü sakatlık oluyor ki bende de öyle oldu. Bu onuncu günden sonra yanlış bir zeminde uzun süre ısrar ettiğim için atlamaya ayak iç bileğim, topuğum ezildi ve iki hafta falan atlayamadım. Birazcık demotive ediyor sizi. Moraliniz bozuluyor. Hani birazcık kafaya koymasaydım belki bırakmış bile olabilirdim yani. Antrenman bile bıraktırabilir, sizi vazgeçirebilir ip atlamaktan böyle sakatlıklar. Böyle antrenman süresi ve yoğunluğu anlamında bu önemli bir not bence. Tabii atlayışlara alıştıkça bu farklı hareketler de deneme isteği geliyor. Hani bu biraz doğal gelişiyor. Birazcık video izlediysen oradaki gördüklerini vücut uygulamaya çalışıyor. E, yavaş yavaş tek ayak üstünde atlama, ayakları değiştirme, çift atlayışı şimdi daha en son yeni çözdüm. Ha, iki defa ayak altından geçirme ipi gibi. Ama onlar rahat hissettikçe e, çıkıyor. Orada da e, yine telaşa kapılıp zorlayıp e, sakatlığı riske etmemek gerekiyor galiba. Onu söyleyebilirim. O konuda da şunu fark ettim. Öğrenme hep böyle antrenmanın sonlarına doğru yorulmaya başladığınız zaman oluyor. Ayak kalkmıyor, kaslar yorgun. O yüzden çok yüksek zıplayamıyorsun. Tam ipin geçeceği kadar bir yüksekliğe çıkabiliyorsun. O sırada da az eforla çok şey yapmaya çalışıyor vücut. Aynı antrenmanı çıkarmaya çalışıyor. Asıl öğrendiğim, iyi hissettiğim anlar antrenmanın sonları oldu hep genelde. Yine dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de ipi nasıl, hangi hizada tuttuğun, elinin açısı, işte ayağını ne kadar kaldırdığın gibi e, bu koordinasyon, kombinasyonlar senin formunu oluşturuyor. Hani atlayış formu diyorlar buna. Bunun da farkında bir şekilde devam ettirmenin tek yolu kayıt almak. Yani benim bu aldığım kayıtlar, izlediğiniz kayıtlar benim kendi formumu e, düzelt, düzeltmemde bana bayağı yardım etti diyebilirim. Mesela bir gün atlamışım, elimi sağ elim daha baskın çevirmiş falan ya da işte ayağımı çok kaldırmışım gibi yorumları yapabiliyordum o gün atlayışımla alakalı. Kayıt almak da gelişiminizi gözlemlemek ve hatalarınızı düzeltmek adına iyi bir yöntem. Ben de işe yaradı yani. otuz günden fazla geçti. Arada kaydetmediğim, telefonumun şarjının bittiği, kötü ışıkta olduğu için koymadığım günler oldu. Ama işin özünde otuz gün, otuz farklı gün atladıktan sonra şu anki geldiğim noktada ip atlamayı epey sevdim. Bunun birçok nedeni var. Hızlıca bir de bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu nedenlerden bir tanesi şu. İp atlama aktivitesi karar verme enerjisi epey düşük bir aktivite. Yani ne demek istiyorum? Çok yorucu, ağır bir antrenman olmadığı için çok ikilemde bırakmıyor seni. Ya yapsam mı yapmasam mı gibi bir büyük bir çelişkiye düşmüyorsun. İpini alıyorsun, çıkıyorsun. beş dakika, on dakika, yarım saat ne kadar atlayabildiysen antrenman tamamlanmış oluyor. Bu bayağı güzel bir his. Diğer avantajlarından, benim hoşuma giden diğer noktalardan bir tanesi de ip atlamayla alakalı. Çok hafif, portatif bir antrenman aleti. Her yere götürebiliyorsun. O yüzden videolarda da gördüğünüz gibi sürekli başka bir yerde, neresi müsaitse, neresi canım istediyse o an dışarıdayken atladım. Hani bazen kendini caydırıyorsun ya antrenman yapmamak için. O caydıran nedenlerden birini kafadan direkt sildiğin bir antrenman şekli. O yüzden ip atlama bayağı hoşuma gitti. İstediğin yerde dediğim gibi atlayabiliyorsun. Hoşuma giden Şeylerden bir tanesi. İp atlamaya alıştığın anda, özellikle son zamanlarda işte bu otuz günlük sürecin sonlarına doğru ipte rahat hissettikçe farklı bir zevk almaya başlıyorsun. İp atlama anı çok yüksek, o işe odaklandığın bir an. Senin için o an sadece ip atlama var. Bir de müzik dinliyorsan olay gerçekten meditatif bir hal alıyor yani. Hani meditasyona dönüşüyor. Birazcık bende de o oldu. Biraz zihinsel keskinliğimi, odağımı birazcık arttırmış olabilir. Benim hoşuma giden noktalardan bir tanesi. Kulaklığı takıyorsun ve akıyorsun. Kelimenin tam anlamıyla akıyorsun yani. Sen ve ağrıyan kasların berabersiniz, teksiniz. Bayağı hoş bir deneyim. Son zamanlarda bayağı keyif alıyorum. Diğer noktalardan bir tanesi aslında sonuncusu bu video için. İp atlamanın fiziksel katkıları. İp çok iyi bir kardiyo antrenmanı. Bu işin profesyonelleri ipi koşmanın bile önüne koyabiliyor. Ben o kadar uzman değilim ama gerçekten ip atlama, yoğun tempolu bir ip atlama çok güzel kalori yakıyor ve seni gerçekten çok yoruyor. Çok güzel bir kardiyo antrenmanı ve farklı kas gruplarını aynı anda uyarıyor. İşte omuzun, ön kolun, core bölgen, bacakların aynı anda uyarıldığı için aslında senin daha böyle keskin, belirgin bir vücuda sahip olmanı da yardım ediyor ip atlama. Ben de birazcık öyle hissediyorum bu otuz günün, otuz günden fazla süren bu deneyimden sonra gerçekten çok dinç hissediyorum. Sadece ip atladığım için değil, dediğim gibi bu kapsamlı yaşam tarzı planının içinde beslenmesi var. İşte başka antrenmanları entegre etmek var. Daha böyle mental noktalar var. Ama ip atlamak gerçekten benim bu planı uygulamamda ritim yakalamama yardım eden bir aktivite oldu. Fiziksel katkısını da göz ardı kesinlikle edemem. Gerçekten hayatımın en zinde hissettiğim dönemindeyim. O yüzden ip atlamak böyle seni bir canavara dönüştürüyor. Gerçekten öyle. Hani şaka gibi görünüyor ama ufaktan benim bir hayatımı değiştirdi. Ben de bu otuz günü, ışık gitti ya. Neyse. Ben de bu süreci başarılı bir şekilde tamamladığım için, kendimce tabii ki, başarılı bir şekilde tamamladığım için bir güncelleme yapmak istedim. Ve kendime bir şu anki atladığım ipten daha iyi bir ip aldım. O dandik ip diyeyim artık. Onun yerine daha böyle içinde ağırlıkları olan, aşağı yukarı altı yüz gram toplam ağırlığı olan kalın P V C bir ip aldım kendime. Onun açılışını gösteriyorum şimdi. Kutudaki adam da, adamın silüeti de bana benziyor. Ben fark etmemiştim hani. <laughs> Ama şimdi bakınca gerçekten benziyor. Burada şunu diyeceğim sadece, bu iki ip arasında şöyle bir fark var. Yarım saat ağırlıklı iple atlama ve yarım saat normal iple atlama arasında şöyle bir şey oluyor, fark oluyor. Ağırlıklı ip gerçekten kol kaslarını çok daha fazla uyarıyor ve gerçekten otuz dakikanın sonunda parçalandığını hissediyorum. Yani hani değişik bir his. Eğer yılmayıp devam edersen, antrenman sonunu görürsen baya güzel bir his bırakıyor aslında. O yüzden bu upgrade yapmak da kendimce kendimi ödüllendirmek gibi. Yani insan bazen kendine böyle davranmalı. İnsan bazen kendini ödüllendirmeli hak ettiyse. Bazen de hak etmediyse de sırtını pışpışlamalı yani olacak. O konuda da sen kendinin en iyi destekçisi olmalısın. Şimdi Uzun zamandır böyle bir öğrenme deneyimi ne zaman yaşamıştım bilmiyorum açıkçası. Hani böyle günlük süreci takip ettiğim bir öğrenme deneyimi de ne zaman yaşamıştım hatırlamıyorum. O yüzden bu biraz dönüştürücü geldi bana. İyi de hissettiğim için biraz kendimi şımarttım yani. Hani çok da abartılı bir şey değil yani yirmi yirmi beş euro falan bir şey dedim. Ama güzel bir güncelleme oldu. İşte otuz günün sonunda geldiğim nokta bu. Bu dediğim gibi sadece ip atlama değil. Ben çok daha kapsamlı bir şey deniyorum ama şu an geri kalanından bahsedecek kadar her ne kadar sonuçlarını görsem de birazcık daha beklemek istiyorum detaylı bir şekilde bahsetmek için size. O yüzden bu planın en iyi çalışan kısımlarından biri olan ip atlamayı gördüğüm için en azından bunu biraz anlatıp deneyimlerimi paylaşmak istedim. Siz ne diyorsunuz? İlk günlerdeki halime bakın, son günlerdeki halime bakın. Sizin denediğiniz şeyler oldu mu? Siz bu ara neler öğrendiniz? İlla ip atlamak olmayabilir. Sizin hayatınızda şikayet ettiğiniz, değiştirmek istediğiniz neler var? Bu konuda neler yapıyorsunuz? Aklınıza gelen herhangi bir şey yazabilirsiniz. Videoyu şöyle kapatacağım. Küçük adımlar, küçük adımlar, büyük planlar ama küçük adımlar. Altını çiziyorum. Asıl değişim böyle başlıyor. Kalıcı değişim biraz böyle başlıyor. Çok da böyle triplere, pozlara girmeden videoyu kapatıyorum. Çünkü amacım burada bir şey öğretmek değil. Ben de hala öğreniyorum yani. Sadece böyle bir şey denedim ve böyle sonuçlar aldım. Bunu paylaşmak istedim. Hemen bu videoyu da hızlıca editleyip sizlere ulaşmak, ulaştırmak istiyorum. Daha ip atlayacağım, yola çıkacağım, uçağım var yarın. Şu çantanın içinde sadece ip ve iki tane iki parça kıyafet olacak. Böyle bir yolculuk yapmayı planlıyorum. Ve gittiğim yere de ipi götüreceğim ve atlamaya devam edeceğim. Bırakmak yok. Kendinize iyi bakın.
You ready?
Görüşürüz.
Let's go! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go.
Who the hell is he anyway? He never really talks much.